Bugün tarih 18 Mayıs 2025. Gezelim, görelim programını
Tazeledik.
Arapgir, Divrik, Arguvan üçgeninde bulunan Arapgir Belediyesi'nin yapmış olduğu güzel bir tesis var. O tesisleri birazdan görüntüye alacağım. Beyaz'la yine çıktık dağlara, gezelim, görelim programını yapmak için. Gördüğünüz gibi bir dağın dibindeyiz. Şu ilerisi devamı Göl Dağı. Şurada güzel güzel kayalıklar var. Şahane bir görünüm. Çok güzel bir hava var. Her taraf yemyeşil. Beyaz Hanım, önce bir tesisleri gezelim. Ondan sonra bir isteklerin, dileklerin var ise ailene, kardeşine, İngiltere'ye, Almanya'ya, İstanbul'a, Bingöl'e bir mesajın varsa iletirsin. Önce bir tesisleri gezelim. Şöyle sıralı piknik alanları yapmışlar. Çardak çardak. Bunların çoğu hayırsever iş adamların maddi desteğine yapılmış. Çünkü devlet bizim Arguvan ve Arapgir'e çok hizmet etmiyor. Şu dağlar Göl Dağı'nın devamıdır. Şöyle çok şahane tesisler var. Maalesef gurbetçiler daha gelmediği için şu an boş. Bak güzel güzel tavuklar da var. Doğal yumurtalar var. Evet, şurada Arapgir Belediyesi çevremizi temiz tutalım diye bir tabela takmış. Evet, şu sular demin gösterdiğim Göl Dağı dediğim yerden geliyor kaynak suları. Eynir köyünden Abdullah Kaya ve Elif Kaya anısına yaptıran İsmail Kaya, Sadık Kaya. Evet, dediğim gibi hayırseverlerin destekleriyle hep yapılmış. Şahane güzel bir bölge. Doğu'nun her tarafı şahane. Şu dağların güzelliklerine baksana ya.
Şu gördüğünüz yeşil dağlar oldukça yüksek dağlar. Bu sular da o dağlardan geliyor. Köylüler sütünü, peynirini, yağını getirmiş. Doğal buzhane gibi suyun önüne koymuşlar. Evet, şurada da Sultan ablam Beyaz'la beraber doğayı görünce daha gitmek istemiyorlar. Evet Beyaz Hanım, İngiltere'ye, Bingöl'e, İstanbul'a, Almanya'ya, aile büyüklerine, küçüklerine bir mesajın var mı?
Aile büyüklerine mesajım herkese selamlar, günaydınlar. Millet daha yatıyordur. Ben burada erken kalkarız ama orada yatıyorlardır.
Erken olur mu? Saat 10 sıraları.
Kimsenin haberi yok benim buraya geldiğimde. Şurada 3-5 yaprak aldım ama.
Kimsenin haberi yok.
Alın alın. Tamam. <laughs> Kolay gelsin.
Ablası bir video yapıyorum.
Sağ ol, sana da kolay gelsin.
İngiltere, Almanya, yurt dışına, İstanbul'a, Türkiye'nin her tarafına.
Ay bana yapmayın canım, yapmayın. Yok yok, beni çekmeyin.
Ama bir işletmeci olarak yerinizin reklamını yapmış oluyorum.
Onlar orada Benim değil, Hasan dede daha çok sever onu. Öyle onu çekin. <laughs> Hemen bu yanda. Böyle gidin dümdüz.
Hasan dedemiz nerede? Neyse Hasan dedenin yanına da gideriz.
Ay öyle çok sever ki çekinme. Evet.
Evet, işletmeciyi görüntüye almak istedik. Çok razı gelmedi. Hasan dedemiz var dedi işletmeci. Onu röportaj yapabilirsiniz dedi. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.